Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah.
Camimiz tipik Osmanlı mimarisi yapılmış. Yaklaşık yüz kişi namaz kılabilecek şekilde dizayn edilmiş. Bu caminin ön giriş kemerinin üzerinde taş oyma, çiçek ve ağaç yaprakları var. Başka hiçbir camide olmayan özelliklerden bir tanesi. Bu cami tahmini, yani bu tarih tam doğru olmayabilir, bin iki yüz seksen yedi Hicri olarak e, Kıbrıs'ta üç tane aynı camiden var. Bir tane Hala Sultan, bir tane Arap Ahmet Camii ve bir de Lapta Aşağı Haydarpaşazade Mehmet Bey Camii. Bu cami üç tanesi ecdadımız tarafından yaptırılmış olan farklı bir mimardaki üç tane camiden bir tanesidir. Bu caminin önünde dört tane kemer vardı. Bu kemer Rumlar tarafından yıkılmış ve tahrip edilmiştir. Ee, gördüğünüz gibi kemer yerleri bir, iki, üç ve dört tane olmak şartıyla görünüyor.
Kadı Hüseyin Efendi, Evliya'dan olduğu söylenen bir zat-ı muhteremin mezarı burası. Bütün Lapta ve civarı yerlere gelerek burada dua ediyor insanlarımız. Yanlış bir adeti de yapıyorlar, mum yakıyorlar. Oysa mum bizim dinimizde olmayan bir adet. Fakat e, değerli hocamız, değerli alim, değerli evliyadan olduğu söylenen değerli bir zat yatıyor burada. Tabi buradaki az mezar kalmış. Bu yol geçerken Rumlar tarafından çok fazla ecdadımızın mezarlığı tahrip edilmiş. Caminin önünde gördüğümüz bir mezarda on iki tane mezar var. Yani cesetler, kemikler var. Bu normalde burası yol değil. Ve camiye sağ tarafta da mezarlık, sol tarafta iki tarafta mezarlık. Her iki tarafta tahrip edilmiş. Yalnız bu kalanlar, bunlar da biz orijinaline uygun tadilat yaptırdık. Bu Lapta'da Üç Pınar adıyla anılan camimizin önünde senenin sekiz ayı sürekli akarsuyun olduğu camilerden bir tanesidir burası. Şu gördüğünüz üç yerden sürekli aşağı yukarı birer inçlik su akıyor. Pınarımız akan pınar su. Burada üç tane pınar akıyor sürekli. Şimdi bu orijinaline dokunmadan dini günlerde ve Ramazan'da müezzinliği kadınların kullanması için açtığımız bir yerdir. Ama hiçbir orijinale dokunmadık. E, seyyar bir merdivenle beraber oraya ilave ettik. Açıyoruz normal kapıyı. Pencereyi kapı olarak kullanıp müezzinliği dini günlerde ve Ramazan'da kadınların teravih namazı kılması, kullanması için merdivenle çıktıkları yer. Yukarıda gördüğünüz gibi müezzinliği daha ufaktı. Onu biz biraz büyüttük. Ee, ön tarafta mihrap ve mihrabın üzerinde taş oymadan e, gül ve ağaç figürleri var.
Görmüş olduğunuz gibi minber, orijinal kısmı bu bölümdür. Yukarıya kadar orijinal, buradan bu tarafı Rumlar tarafından tahrip edilmiş, alınmıştır. Daha sonra da buraya ilave yapılmıştır. Yani şu an bu kısım orijinal olmayan kısımdır. Caminin diğer özellikleri kubbesi tek e, ve hep taştan yapılma bir camidir. Müezzinlik kısmı üst taraftadır ve kalın aşağı yukarı bir metrelik taş duvardan yapılmış bir camidir. Ecdadımızın üç tane güzel camisinden bir tanesi.